Alkış sizden.
Ankara'da düzenlenen 25. Türkiye Polifonik Korolar Şenliği'nde İskenderun Belediyesi Çocuk Korosu Entonasyon, Homojenik ve Koro Tınısı dalında başarı ödülü aldı. Koro şefi Doğan Turgut ve Semina Turgut öncülüğünde katılan İskenderun Belediyesi Çocuk Korosu, Türkiye Polifonik Korolar Şenliği'nde festivalin en önemli ödüllerinden biri olan Entonasyon, Homojenik ve Koro Tınısı dalında üstün bir başarı sağlayarak ödül almaya hak kazandı. Deprem nedeniyle çalışmalarına 4 ay ara veren ve koristlerin farklı illere dağılmasına rağmen üstün bir başarı elde eden İskenderun Belediyesi Çocuk Korosu, festival kapsamında 2 gün süreyle buluşup Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nın misafirliğinde bir araya geldiler.
Yönetiminde İskenderun Belediyesi Çocuk Korosu.
Ödülü İskenderun Belediyesi Çocuk Korosu adını alan koro şefi Doğan Turgut, bu birlikteliğe öncülük eden Doktor Atilla Çağdaş Değer öğretmenimize, Türkiye Polifonik Korolar Derneği Yönetim Kurulu'nda bulunan Faruk Birsene ve desteklerinden dolayı İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ve ekibine teşekkür ederiz şeklinde konuştu.